Brawl Stars oynayalım mı?
Arkadaşlar bugün Sprout çıktı. Mega'yı açtım şuradaki. Şu yirmi bölü yirminci bölü Mega kutuyu açtım ve Sprout çıktı. Videoya kaydolacaktım ama alamadım. Çok ani bir şey oldu.
Abi galiba biraz yirmi otuz dokuzda var ya.
Şimdi şimdi sizlerle bir şimdi sizlerle bir oynayalım. Hadi bakalım.
Ben alırım.
Sen alırım hemen sana. Ama şimdi Sprout çıktı.
Sıfır ult.
O G G G G G. Ölsem bile zarar etmez ama bir bir oynamam lazım. İnternet yavaş biraz. Ya internet internet yavaş değil de telefonda sıkıntı var. Heh, açılmadı işte.
Geber bu oyundan ben çok rahat.
O kararı ve oyundan dışarı.
Hı. Hı.
Şimdi işin yoksa bir daha geç.
Gel, gel lan buraya.
Bir oynayamadım. Ne güzel. Çok güzel.
Oha ben onu da onu da.
Oynayamasam bile size göstermek istedim. Yani Sprout iyi bir karakter. Gizemli. Efsanevinin bir altı.
Evet.
Video kaydetseydim kesin montaj starsı varlardı.
Benim de bir tek şey gizemlim yok.
İşte arkadaşlar bu ama işte oynayamadım. Beni sabahleyin dört jeton kurtardı. O dört jeton sayesinde Sprout çıktı. Hadi başla ya. Bir tadını çıkartamadık şunu. Açıldı mı? Açılmadı mı? Oh açıldı. Tabii ki bir sıfır. Daha kötü bir şey değil. Ama bunun yuvarlağı yok. O güzel. Asıl karakterim nerede? Göstereyim. Yo Sprout karakter. Göremez. Vay için tamam. Vay karakteri. Birinci oldu. Birinci oldu.
Öldüreceksin. Gir. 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 Ya hayır. Bak lan lan kalsa kaldı, kalsa kaldı. Lan illa ki beni öldüreceğim ya. Beni öldür, beni illa ki öldürmek zorundasın. Ne yapayım ya? dokuz binde karakter çıkmadı keşke dedim ama. İyi tamam. Ben galiba on beş falan. dokuz bin üç yüz, dokuz bin dört yüz kupa falan oluyor. Ötekilerden kasayım ben şimdi. Bak, bakın. Çıkmaz dedim. Gözümü kapattım. Yine de bir şansımı deneyim dedim. Çünkü çıkma oranı düşüyordu. Ama daha hiç efsanevim yok. mister P X. Otomatik şey efsane değil. Fark etmiyor. Kazma. Öldüm. Neyse yapacak bir şey yok. İnternet çekmiyor. Bir de düğme de takılıyor.
Böyle ışıklı gitti geldi, ışıklı gitti geldi değil mi?
Hmm. Poco sen bittin bittin Poco bittin sen.
Yarın da yarın da video
Kaç sen kaç.
yarın da video giderse Erdem ile Minecraft'ta uçma şeyinden en son kim uç en son
Evet arkadaşlar yarınki yarın saat üç buçuk dört veya ikide gelecek. O zamanları isterseniz hazırda bekleyin. Zaten bildirimleri açtı. Abone olup bildirimleri açtıysanız size bildirim gelir. Yanlışlamaya bu arada ulti attım.
ulti attı ve çıkılıp yandı.
Gel buraya, neredesin? Dört canın kaldı. Lan Barley şansın ölmüş. Öldü.
Ben de P U B Mobile oynuyorum. P U B Mobile'de video.
Neredesin bakalım?
P U B Mobile'de video.
At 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 at. Atamadım.
Benim kıyafet de değişti. Şimdi şöyle orman gibi.
Sprout. Bakın işte arkadaşlar, kalan karakter altı tane. Sadece bunlar. Dur bakalım karakterlerin çıkma oranına da bakalım. bin iki yüz elmas.
Abi bak kıyafetime.
İyi. Aa, Tropic Sprout gelecek. Acaba kaç elmas? İnşallah seksendir. Efsanevi gizemli çıkma oranı bayağı yüksek. Yakında Sprout da çıkabiliyor. Ya.
Sprout zaten çıktı o.
Ya aman işte mister P sen anay ve. Siz de anay ve. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Sağlıcakla, sağlıcakla kalın, bay bay.
Sprout çıktı. Bye.
Keşke kayda alabilseydim o anı. Delirdim çünkü.
Benim gibi.